Arda bak, birlikte her şeyi halledebiliriz ama benim senden bir ricam olacak. Bundan sonra yalan söylemek yok. Söz mü?
Söz.
Hep doğruyu konuşacaksın.
Tamam. O zaman ilk itirafım gelsin.
Tamam, gelsin.
Ben geçen havuçlu denedim. Olmadı. Söylemedim kimseye.
Dalga mı geçiyorsun?
Ya dürüst ol dedin ya, yalan yok dedin, ben de söyleyeyim dedim.
Tatlıyla kafayı bozmuş bu ya.
Bir itirafım daha var.
Allah'ım ne olur bu sefer bir kriz olmasın.
Yok yok olmayacak. İnşallah olmaz. Geçen mor bir elbise giymiştin sen.
Evet.
Ben de çok güzel demiştim.
Evet.
Ama beğenmedim. Kızdın mı?
Kızmadım ama bu konuya daha devam edersen kızacağım yani. Ya dürüst ol dediysek her şeyi söyle demedik. Yani özenle seç biraz konuları, önemli olanları söyle.
Dürüst olacağım dedim ya. Artık içim dışım bir olacak, tamam mı? Geçen gün saçını kestirmiştin.
Saça girme.
Ha yok değil mi bir şey? Yok. Ha iyi iyi.
Yani enişte de dürüst olacağım diye <laughs> ceza sahasına girecekti az daha. Penaltı yiyecek şimdi.
A- a- aslında iyi çocuktur yani. Ben çocukluktan beri tanışırız biz. O benim en yakın arkadaşım, ben onun. Ben de iyi çocuk. Ya çok...
Hako! Bu şovlar ne ya? Baldıza mı yürüyorsun sen?
Ya Arda öyle söylenir mi? Utandırıyorsun çocuğu.
Ya Derincim, dürüst ol dedin ya. Ben de yalan yok artık. Bundan sonra böyle. Sahi ya. Siz çıksanıza. Çok yakışıyorsunuz. Yarın öbür gün bacanak oluruz ha. <laughs> Double date yaparız.
Arda.
Ben bir lavaboya gideceğim.
Ee, he- hemen şurada. Benim de biraz işim var. Onu halledeyim o zaman.
Mutlaka. Mutlaka.
Al işte. Vur dedik öldürdün. Utandırdın çocukları ya.
Derincim bundan sonra böyle. İçimden geldiği gibi konuşacağım. Oh be! Sıfır sıkıntı.
Baba?